Görünmüyor kimse, ben gittim. Bir tane gamayla uğraştık.
Önümüzde adamlar olabilir ha.
Motorunun canı var ya ağzındaydı.
İşte bu çocuktu.
Ben de vurdum bir tane. Ben de vurdum bir tane. Beni vurdum. Düşmedi.
Nereye gidiyor?
Motor sesi. Ha buyum. Ardaymış.
Karşıya geçecek mi diyeceğim de.
Alan ver.
Bence burada dursak olur ya.
Burada durmuyor kanka.
Açı alanın belli olsun ya, o yüzden sağ üstümüz dolu.
Lan.
Insert'üm taraf dolu.
Evet.
O ne oldu lan?
Arda.
Soldan gelin. Soldan sağ evler dolu.
Ben MS yüzünden sana dokundum. Al arabam suyun içine girdi ya.
Geleyim mi?
Yo tam çıktı. Kaydı araba suyun içine ya.
Ama olabilir ha.
Kavurma ya. Aa bana deniyorlar. Ölürsem Tahir abi var ya.
Burayı al, burayı al, burayı al gel. Bomba attı biri. Senin duvar gibi.
Soldan biri giriyor.
Benim arabaya gelen. İçeride adam mı var?
<clears throat> Vardı, öldürdüm.
Araç kimi? Bu solda biri var.
Bom.
Evde biri var.
Evet evet.
Tamam atıyorum.
Solunda abi, önünde.
Tamam.
Sol evde, sol evde. Dışarıda.
Lan düşürdü geri gel. Düşürdüm ananı avradını ya. Can çok az.
Ya Arda be ya.
Of, çok vurdum ya. Botu varmış.
Aynen.
Kavurma billahi kavurma ya.
Vallahi kavurma ettiler usta.
<laughs>
Onda.
Ama yerimiz çok güzel.
Bomba attım bir de.
Ben motorla girdim ya. Bir tane adam flash attı direkt yüzüme.
Motor.
Kafa.
Bomba geliyor.
Buraya adam uçuyor lan.
Araba araba.
Gittiler gittiler.
Bir mermi çekebilir miyim az?
Uçanı kaçan Allah'ın izniyle.
<laughs>
Öbür adam neredeydi ya? 7.62 lazım bana.
Hayır o önünüzde.
Düştü, çıktı, çıktı.
Yukarı kaçtı abi, yukarı kaçtı. Hayır abi. Bir araba daha var. Oğlum düşünün yanında araba düşüyor. Helal.
Düşürdüm.
AK mi? AK mi be?
Düşürdüm al. Hadi.
Kavurma. Oha oha.
Adam iyi vuruyor beyler.
Tahir abi vurur onun ağzına. Vur bana Tahir abi.
8'im 6'm olsa anasını ağlatacağım da.
Ya SLR 8 üstü oynar ben. 8 M4'e patır patır.
Ben kullanamıyorum.
Ayağından vurdum onu. Ayağından vurdum.
Bak. Bombalaman var abi orayı.
Arka smoke'takini mi vurdun Tahir?
Arka.
Evet evet.
Öndeki.
Tamam, onu ayağından vurmuştum zaten. İyi. Asist gelmedi ama bana.
Ölmedi, gelin ya basalım abi.
Hacı aç, çok açık veriyoruz da o yüzden.
Öndeki ağaç at. Bu. Bir daha anlat. Üstte var.
Öldüler mi?
Bir tane var.
Yola kaçtı. Bir tanesi yola kaçtı. Yola kaçtı.
Bir tane daha var.
Üstte yolda, üstte yolda. Çıkın yola vurun.
Bir tane daha var.
Kavurma bu adamı kar verin ya. Amına
Oğlum o adamı düşürmüştüm ben.
Evet bitirdim ben de.
Ha bu o değil, bu o değil. Ben Panda TV'yi düşürdüm.
Sol altımızı vurmamız lazım bu arada.
7-1.
Helal lan. Helal be.
Üstüm var, üstüm var, üstüm, üstüm, hemen üstüm. Kuru ağaç. Önün tam.
Bir tane daha var Tahir abi. Aşağı bak değil.
Abi uzaktan oynama, bize oyna.
Şey smoke düzgün at, smoke düzgün at, adam vurmasın.
Adam geliyor ya.
Bize oynaman lazım.
Smoke'lar bunlar bir. Kafanıza drop düşüyor.
135'ten adam geliyor.
İsteseler de gelemezler. Kanka öyle bir smoke yaptım ki.
3 tane drop var la. 1, 2, 3. Dur.
Bana yelek lazım.
AVM'yi alın. Yeleğe bıraktım.
Kanka hiçbir şey bırakmadın mı lan?
Kask aldım sadece kral.
AVM var diyordu.
AVM var aynen.
Aldım AVM'yi.
Vurdum adamı lan. Kaskından vurdum. Hayır tepeye mi sıkıyor?
Yok yok. Bak. Ulan var ya ben bu oyun olmam lazımmış ya. Ne kill aldım.
Sen ne diyorsun oğlum?
Anlak ki öldüm ben ya.
Şu mıkılı var ya biraz sıkıntı ya.
Bıkıllı. Abi
Sağa dikkat edin, sağa sağa. Sağ tarafa da dikkat.
bak. Karşı yola geçin sözümle çok kötü kalacaksınız alan geldiği zaman. Adamlar yukarıdan bakarsa var ya. Karşı evlere bak.
Sağ sağ.
Bakacaklar ki.
Ben ne diyorum ki smoke varken hemen geçin karşıya. Alan girdiği zaman telaş yapmazsınız.
Gel gel daha sağlı daha sağlı.
Sağ, sağ, sağ. Yo sağda adam var.
Ha.
Adam var orada.
İlk ondasınız.
Gözyaşlarıma. Dayı bak hele dayı. Yersin öyle headshot'ı.
Yat bak. <laughs> Adam ya geldi ya adam.
Yerimiz bunlara Beypolat naklarsa naklar.
Şura.
Soldan bize baskın yaparlarsa.
Yok. Bu taraf.
Kanka yerimiz çok. Nere?
Yerde yatıyor, yerde görünmüyor da.
Bombalayın abi. Bombalayın. Molotof atın yakın.
Bende bomba yok. Hiçbir şey kalmadı bende.
Tarayın hep beraber. Helal.
Koş.
Görmeden öldürdüm ha.
Ben de sıkmışım.
Adamı yere aldım. Adamı yere aldım.
Kanka orada 556 762 var mı?
Ne var bunda?
762 pardon.
Bomba alın bomba.
Smoke, bomba hepsi alın. Flash falan hiç bırakmayın.
Üstümüz arabaya bindi. Geliyor. Şurası.
Şeye indi o, drop'a.
Aynen sıkın adama. Arabaya binerken. Ha, araba çalıştı.
Ediyorum ediyorum.
Adamı gördüm. Çıkar oğlum. Çıkar hadi.
Ananı avradını.
Arkadan gelmiş arkadan.
Abo.
Smoke smoke smoke.
Smoke'um yok.
Bak hele düşürdüğüm Panda TV beni vurdu. Smoke nasıl yok ya?
Yat abi. Her şey sana bağlı.
Ya smoke nasıl yok ya?
Vallahi yok ya.
Abi.
Soldan bas, soldan bas Aykut, hiç korkma hızlıca.
Anla ki. Salak gibi sattık. Bir daha piklesen vurursun.
Şunu
Bir tane daha var aynı yerde.
Aykut bitir onu, bitir bitir.
Bitti lan, direkt öldü.
Ha öldü.
Yat buraya, yat buraya. Yat buraya, yatman lazım. Gerçeğin orada var adam. Şimdi önüne çıkacak.
Aykut git iyice sık kafasına <laughs> şerefsizin. Aykut tepen dolu kanka.
Gördüm gördüm.
Buz bas kanka burada rahatça.
Ne ara gördünüz ulan?
İyi izleyin bak. 4-1-1.
Beni vuran da mı öldü lan?
Yo 3-1-1 ya da 3-2.
Pardon 3-3-1-1 pardon.
Oğlum ne oyundu ya. Sabretsek var ya.
Arkadaki öldürdü. Sabretsek ne kanka?
Ben oraya bakmaya gittim.
Kanka Play Store'dan mı indiriyorsun?